Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar ve hayırlı cumalar demek istiyorum. Cuma salatına çok az kaldı. Bu kısa zamanı inşallah değerlendirelim istedik. Evet, Nurican yanımızda, Mertcan yanımızda, Gülsümcan yanımızda. Hep birlikteyiz. Ve inşallah tamamıyla güncel bir konu hakkında mümkün olduğunca kısa özet bir okuma yapalım istedik. Gönlümüze geldiği gibi inşallah istifade edilir diyorum. Mooji şöyle söylemiş Gülsüm. Seni yavaşlatan hiçbir şeye dokunmaya istekli olma. Her şeyi bırak gitsin. Şimdi, evet şimdi zamanı geldi. Çok fazla enerji, çok fazla ilgi, çok fazla gücü, çok azıcık değeri olan şeylere harcadın. Ufak tefek şeylere inanılmaz miktarda enerji verdin. Neden zamanının birazını bütün bu şeyler olmadan ben kimim üzerine keşif yaparak geçirmiyorsun? Evet, yaşlar kemale erdi. Aslında tüm takipçilerimiz de orta yaşın üzerinde sayılır. Yanımızda gençlerimiz var tabii ama genelde orta yaşın üzeri. Ben sana sormak istiyorum Gülsüm. Bir ömür geçti. Ve gerçekten hani senin enerjini emen ve boşa zaman harcadığını hissettiren insanlar mutlaka olmuştur ve onlara gereksizce belki de inanılmaz şekilde üzerlerine giderek ömrünün bayağı bir bölümünü harcamışsındır. Bu konudaki düşüncelerini ben almak istiyorum.
Şimdi geçen gün iş yerinde arkadaşlarla konuşuyorduk. İş yerinde de hepimiz otuz beş kırkın üzerindeyiz. Dedim ki onlara, her şeyinizi verseler, yirmi yaşına bizi geri döndürseler ister miydiniz? Ben çok isterdim dedim. Onlar dediler ki hayır istemeyiz. Niye? E çünkü o zaman işim yoktu, e, evim yoktu, arabam yoktu, param yoktu falan. Bir belirsizlik vardı. Ama şu anda her şeyim var, niye geri dönmek isteyeyim ki falan dediler. Şimdi ben e, evet o zamanki bilinçle aynı Gülsüm, aynı kafayla döneceksem zaten ben de istemezdim. Ama şu andaki bilincimi bana geri verseler koşa koşa giderdim. Hani hakikaten harcadığınız emek, harcadığınız zaman telafisi mümkün olmayan şeyler. Yani telafisi mümkün olmayan şeyleri de kime niye yaptığınızın çok önemi var. Hani sonrasında keşke dememek için e, işte her şeyi zamanında o anı iyi değerlendirmek lazım. Bir de şöyle bir şey var. Yani telef etmek. Aslında insanların en çok telef ettikleri şey lüzumsuz harcadıkları para ya da ne bileyim e, çöpe dökülen yemeklerden ziyade vakit e, bence. En büyük nimet vakit ve biz o vakti maalesef telef ediyoruz.
Estağfurullah.
Yani kime niye harcadığımızın önemi çok büyük. O yüzden sizi bir yerlere getirmeyen, size kendinizi bilmek, hakikatinizi görmek ya da özünüzü tanımak adına size yardımcı olmayan, gayret göstermeyen Ben ibadetimi yaparım, ben kendime bakarım, gerisi beni ilgilendirmez diyen insanların yanında olmanın size hiçbir katkısı olmayacaktır.
Evet, sonuna doğru çok güzel bağladın gerçekten. Hani sadece dünya açısından değil, en önemlisi zaten burada Mooji'nin de kastetmeye gayret ettiği şey, ben kimim sorusunun yanıtını belki de size bir vesile olup ulaştıracak insanlarla, birimlerle bir arada olmak. Mert'cim, gençsin daha tabii ki ama senin en büyük nasibin bence genç yaşta bu bilgilerin sana ulaşması. Bu çok önemli. Zahiri bilgiler evet, ibadetler hepsi çok çok güzel ama idrak olarak, bilinç olarak yükselmek bunların hepsinin ötesinde bir şey. Mooji sözünde yavaşlatmak tabirini kullanmış. Yani bu yavaşlama nasıl oluyor sence?
Yavaşlama nasıl olur? Yani şöyle düşündüm ben bir an, o sözü duyunca aklıma şu geldi. Yani çölde mesela insanlar e, serap görürler yani.
Hı hı.
Bir şey görürsün ya da hayalindeki bir şeyi ileride görürsün. Onun için koşarsın koşarsın. Ve gittiğinde sadece şey her yer kum kalır.
Evet.
Aslında dünya da öyle bir şey aslında. Biz o kadar e, altındır, ne bileyim evdir, arabadır.
Çok güzel.
O lüks şeyleri hepimiz bir yere koyuyoruz hedef olarak. Ondan sonra gittiğimizde e, elde etsek bile yerinde kum kalıyor. Sonra ne bileyim rüzgar kalıyor. Sadece kocaman bir çöl yani kalan.
<laughs> Çünkü zaten kendisi serap. Yani hayatın kendisi rüya. Tabii o imanı öyle güçlü etmeliyiz ki. Yani sonrasında onun idraki ve yaşantısı geliyor. Yoksa sadece bilgi düzeyinde kaldığı zaman dinlediğiniz bir videodan ya da okuduğunuz bir kitaptan sonra kapağı kapattığınız anda maalesef tamamıyla nefsinizle baş başa kalıyorsunuz ki daha önceki videolarda bahsettik. Güzel arabanın sonu yok. Güzel evin sonu yok. Çok güzel bir ev yaptırdı Gülsüm mesela. Üç kat ara sıra gidiyoruz, keyfini çıkartıyoruz gerçekten.
Estağfurullah.
Ama o evden çok daha güzel evler var. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Sonu yok bu taleplerin ve ulaşana kadar her şey keyiflidir. Aşk da öyledir aslında. Birimsel aşklar özellikle. Hedef vardır, ulaşma isteği vardır ama kavuşursunuz. Bir anda vay be bu muymuş dersiniz. Böyle diyenler çoktur gerçekten. Çünkü çok fazla büyütürsünüz ve o aradaki uçurum, o kavuşma isteği sizi aslında sürükler. Biz de hayatta o yüzden belki de listeleri sürekli yineliyoruz. Neden? Koşturmayı seviyoruz çünkü rüyaya başka türlü katlanamayız ki. İçsel anlamda birazcık bu da yatıyor aslında. Sürekli hedef koymak, sürekli listeleri oluşturmak, bu bizim kendimizi bulma noktasında yavaşlamamıza sebep oluyor. Hatta tamamen unutmamıza. Gerçekten öyle.
O zaman nefs bir şeye bağlanmadan gerçekten hayatını idame ettiremiyor mu yani? İlla bir bağlılık mı gerek?
E, tabii ki başka türlü nefs nasıl ben varım diyecek. Sen nasıl olup da ben varım diyebilirsin başka türlü?
Aslında çöldeki şeyler gibi ya. Kervanlardan düşün ya. Hepimiz aslında bir kervanın bir ucuyuz ama işte kimimiz şeyden ayrılıyor, kervandan ayrılıyor. Serapları görüyor, başka yerlere gidiyor, yolunu kaybediyor. Ama o tabii ki de ya çölde mesela bir yerden bir yere gitmek için en önemli nokta herkesin birlik bir şekilde yani sıra bir şekilde gitmesidir.
Çok güzel söyledin, harika söyledin.
Ee, yani eğer gruptan ayrılan olursa ne olur? Bir şekilde ya yolunu kaybeder ya da yani
Kurt kapar.
Kurt kapar, kurt kapar.
aynen.
E, her kuş sürüsüyle uçar dememizin sebebi bu.
Bazı takipçi canlar var mesela. Her gün videolarınızı bekliyoruz ve bize tokat gibi iniyor. Nefse düşmemize, eneye düşmemize engel oluyor. Allah razı olsun diyorlar. Allah cümlesinden razı olsun hepsinin. Onların o belki duaları, talepleri, istekleri bizi kamçılıyor. Ne kadar da sürer onu bilemiyorum ama elimden geldiğince götürmeye gayret edeceğim. Mert çok güzel söyledi. Kervandan ayrıldığında evet kaybolursun. Kervan seni besler, kervan seni dengeler ve sonunda hedefe gitmene bir şekilde vesile olabilir. Tabii burada maksadımız cemaatler, tarikatlar, o anlamda bir bakış kesinlikle aklınıza gelmesin. Mevlana'nın çok güzel ifade ettiği gibi ne diyordu Gülsüm? Bir ayağım merkezde yetmiş iki milleti dolaşırım diyordu. Mühim olan o tevhid bilinciyle o kervan, o tevhid kervanı aslında. Yani birlik nazarıyla bakışı sen çıkarmadığın sürece gözlerinden o bakışı ne olacak? Eninde sonunda o hedef edindiğin, zannettiğin, aslında hep içinde olduğun yere varacaksın ama zaten onun içindesin.
Ama, e, bir şey söyleyeyim mi? Hani mesela Rauf es-, esmasını kuşanan bir insanı ne kadar çok takdir ediyoruz. Rahim esmasını kuşanan birini, e, inanılmaz takdir ediyoruz. İşte atıyorum kelam sıfatını sizin gibi kuşanan birisini böyle ağzımız açık dinliyoruz falan.
Estağfurullah.
Ama, e, bakıyorum Malik sıfatını kuşanan birisi beni deli ediyor. E, şimdi buna tahammül gösterebilmek çok zor.
<laughs>
Hani, e, gerçekten çok zor.
Çok güzel söyledin.
İşte onu da hak görmek, onu da her zerreyi hak görmek. E, hani sabahleyin bir canla konuşmuştuk. Ben, e, ümmetimin çokluğuyla övüneceğim diyordu Efendimiz. Bu ümmetinin çokluğu acaba herkesin üç beş tane çocuk yapması mıydı? Yani çoğalmak mıydı? Beşeri anlamda çoğalmak mıydı diye. E, ben onun gerçekten beşeri anlamda çoğalmak olduğunu düşünmüyorum. Yani, e, Efendimizin amcaları vardı mesela. Biri iman ederken diğeri etmiyordu. Hatta en büyük kafirlerdendi. E, bilemiyorum ya onu.
Ya ümmet derken üm, ümmet asıl et demek zaten ve Efendimiz ümmetim dediğinde zahirden bile baksan onu çoğalma olarak değerlendiremezsin zaten. Sadece biyolojik anlamda çoğalma olarak bakamazsın. Onun manasını kuşanmış olan birimlerin çokluğunu kastediyor olabilir zahirde. E, batınen de bakarsan aslında bütün bir bilince dönük bir söylem de olabilir bu. E, çünkü uyanış zamanı aslında kıyamet kopacak, her şey yerle bir olacak, işte şöyle olacak, böyle olacak falan denir. E, nacizane şu an e, uyanış dönemindeyiz. Aslında ilk başta oradaydık, indik aşağıların aşağısına. Şimdi tekrar ilk inmeye başladığımız yere doğru dönüyoruz ve özellikle içinde bulunduğumuz zaman zaten o ümmetin çokça çoğaldığı ve de o rahmani bilince hizmet etmeye başladığı, hatta inanılmaz derecede ivme kazandığı bir dönem yani o anlamda bakarsak.
Zaten, e, beşeri anlamda söylemiş olsaydı, e, hani diğer başka bir hadis-i şerifinde de işte mümin müminin kardeşidir diyordu. E, o zaman beşeri anlamdaysa kardeşlik, mümin müminin kardeşidir, e, lafzını niye etsin yani?
Değişik, etkilenmiş Gülsüm kardeşimiz. O yüzden konuyu biraz dağıttı. Ana merkezden saptık ama arada çok güzel şeyler söyledi. Şöyle ki takipçilerden de yorumlar geliyor bazen ve bazı takipçilerimle telefonla görüştüm bu hafta içinde. Onlara da gelsin bu sohbet İnşallah. Dediğin gibi Malik ismine ya da işte Cebbar ismine, Mütekebbir ismine aynı olmuş canlar var. Ve aslında bunları kuşanmak cehennemi getirir arşın altında. Ama onlar da Allah'ın isimlerine aynı olmuş, var gibi görünen yoklardır hakikatinde. Bunu hiç unutmadan sevmek zorunda değilsin, sevemezsin belki. Çünkü Allah da zalimleri sevmiyor. Arşın altı eğer söz konusuysa onun da sevdikleri sevmedikleri var. Sevemezsin belki, sevmeyebilirsin ama kesinlikle saygı duyacaksın. Onların özlerinin hak olduğunu bileceksin ve senden ayrı olmadığını bileceksin. O nazarla baktığında, hatta bu nazarı artırarak baktığında inan bana önce merhamet sonra da sevgi duymaya başladığını göreceksin ve affettiğini göreceksin. O canlara da gelsin bu söylemlerimiz, kesinlikle ayırmadan, bölmeden, parçalamadan ve ayrı görerek kin gütmeden bakabilsinler. Çünkü kinle din bir arada olmaz ve kin duygusu cehenneme ait bir duygudur ve beraberinde öfkeyi getirir. E, o da şeytandandır zaten. Eşeğleri görendir şeytan. Daha da diyecek söz yok. Nuri de buradaydı. Ona da sormak istiyorum kısaca, çok kısa bir şey. Şimdi o da son bir yıldır kendini tanıma yolunda bayağı bir ivme kazandı. Onun öncesindeki hayatına baktığın zaman gerçekten oyalandığın böyle şeyler mutlaka, hatta şu an içinde bile seni çokça oyalayan şeyler var. Çünkü diyorum ki mesela Nuri'cim siyah kalplerini özlüyorum diyorum.
Evet.
Onun üzerine bana işte yirmi videoda üç tane falan kalp yolluyor, Allah razı olsun. Ama o da güzel, ben onu dik tutmaya çalışıyorum. Aslında sürekli uyanık tutmaya çalışıyorum. O belki yanlış değerlendiriyor ama yavaşlamak.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Seni bu noktada yavaşlatan nedir? Yani mesela tabii ki başka kaynakları okuduğunu biliyorum. Başka videoları izlediğini biliyorum ama genelde kendine baktığında mesela yüzde altmışa kırktır belki, yüzde yetmişe otuzdur belki. Hani kendi manana dönük, ben kimim sorusuna cevap vermeye dönük çalışmaların. Seni yavaşlatan ne?
Hayat enerjimi alan şeyler.
Evet, ne işte onu soruyorum zaten. Konu oydu. Ne alıyor senin enerjini?
Yani dedikodu, iş yerindeki boş muhabbetler, aile hayatım, yani e, anne babadan kasıt değil, eşimle olan durumlarım.
Evet.
Bunlar benim hayat enerjimi alıyor ve e, kafamda bir dünya yer meşgul ediyor. Gereksiz yere yer meşgul ediyor. Ben de biliyorum ama bazen işte şeytan ya da nefis dürtüyor açıkçası ve hayat enerjimi alıyor.
Bak çok kolay bir çözüm var. Cennet şuul yeri diyor ayet-i kerime. Şuul de çalışma yeri. Cemal Nur Sargı çok güzel söylüyor. En güzel dua kendinde olmadığında ettiğin duadır diyor. Kendinde olmadığında ettiğin dua.
Kendini çıkaracaksın arada.
Peki sürekli çalışıyor olsaydın, şimdi mana olarak düşün. İlk gerek bu iş olsun, gerek manevi anlamdaki çalışmalar olsun.
Evet.
Nacizane benim hiçbir şeye vaktim yok. Olumsuz enerji bana bulaşmıyor çünkü olumsuz enerji bulaştıracak bir şeyle meşgul olacak zamanım yok. Yani çalışmayla doldurduğunda sen orada olmuyorsun zaten.
Aslında önceliğimizi değiştirmemiz gerekiyor
Şey gibi
Kesinlikle.
bunun için.
bu. Yani nerede bir boşluk varsa e, onu doldurmak gerekiyor.
Bu kadar. Mesela bilgisayarın başındasın. Çizimler bitti, işler bitti.
Ondan sonra oturuyorsun, başlıyorsun geyik muhabbeti yapmaya milletle. Bunu yapmak yerine ne yapacaksın Nuri?
Halbuki
Açacaksın. Ya bir video, ya bir okuma, ya zikrini yapacaksın.
okumamız, evet, yapmış olsak bu boş muhabbet de olmayacak ve e, dolu
Aynen öyle.
Negatiften negatif geçiyor.
dolu aynen negatif şeyler dağılmış olacak.
Ve en önemlisi ben kimim sorusuna adım adım, adım adım belki sürüne sürüne yaklaşmış olacaksın yani.
İlerlemiş olacağız. Cevap evet.
Hani zikir okuması yapan canlara söylüyorum, birazcık daha yönelseler, derinleşseler zaten akacak olay yani. Ama maalesef şu dünde kalacak olan rüya öyle bir rüya ki insanı ne yapıyor? Hapsediyor. Evet canlar, kısa da olsa tamamıyla spontane bir şekilde bir okuma yapmaya gayret ettik. İnşallah bizi zayıflatan, enerjimizi düşüren, soğuran şeylerden ve birimlerden mesafe alarak uzak durmak ve ben kimim sorusunun cevabı olacak birimlerle yahut da olgularla karşılaşmak hakiki talipli olan canlara nasip olsun diyorum ve hepinizi canı gönülden, en derinlerimizden çok çok seviyoruz ve hayırlı cumalar diyoruz. Selametle kalın inşallah.
Selametle kalın inşallah.
Selametle kalın.
Selametle, hayırlı cumalar.